Günaydın. İşe gidiyorum bu kombinle. Aşağıda iki tane dersim var. Üstüme de bir tane hoodie geçireceğim. Altıma da kar botlarını giyeceğim. Aşağı gideceğim. İki tane dersimi vereceğim. Sonra alışverişimi yapacağım. Öğretmen, hocalar bana derse öğretmenim, öğretmenim bu ne relakslık derlerse ben de diyeceğim ki çok zor ikna ediyorum kendimi dışarı çıkarken. Ben hiç kış insanı değilim. Anca böyle oluyor. Ee, üstümdeki bu e, Oysho'nun e, şu bilmem eksi, eksi on dereceye kadar dayanan e, termal içlik, içlik yani bu. Ama şey inanılmaz bir şey. Yani gerçekten sadece bununla dışarı çıksam bile okey olur ama üstüme bir tane hoodie atacağım. Altımdaki Champions'ın pijaması, yani eşofmanı, bence çok yeterince havalıyım. Şimdi bir mantar çorbası yaptım. Bir onu içeceğim. Akabinde bir Türk kahvem var dışarı çıkmadan. Onu içeceğim. Bugünkü planlarım nedir? Hafta sonu. Bir tanesi Ekin Su geliyor. Fethiye'den kuzenim geliyor. Bir şey söyleyeceğim. İbrahim Selin'in Foton Gitti diye bir şeyi var. Ee, bir serisi var. İnanılmaz komik ghosting olayları anlatıyor.
Teşekkür etmek istiyorum. Ee, aynı zamanda eminim ki
Üç buçuk oktav falan herhalde. Bir, iki, üç, dört.
altmış bir suda oynuyor. İki oktav eksikler.
Merhaba, merhaba, merhaba. Günler sonra kameraya konuşmak için kameramı koydum ve ben geldim. Neler oldu? Çok şey oldu. Son bir hafta biraz gönül işlerine çok, ııı, zaman ayırdığım için çok bir video çekmedim. Size göstermek istediğim neşeli bir şey var. İşte bu yüzden kameramı açtım. Küçük bir alışveriş yaptım. Bunu beğendim. Bu takımı yanlış hatırlamıyorsam böyle altı yüz yetmiş gibi bir paraya aldım. altı yüz yetmişe aldım. Paltomu, e, ne kadar aldım? bin üç yüz gibi bir paraya aldım diye hatırlıyorum. Oversize, her yerimi kapatıyor. Alt böyle içine hoodie falan giyip giymeyi planladığım oldukça rahat. Arkasında kemeri var. Büyük. Böyle bir şey istiyordum zaten. Yani tam bir fiyat performans diye düşünüyorum. Aldım şu transparan bluzlardan aldım. Dikişi çok güzel. Bunu ne kadar aldım? Bunu da üç yüz seksen gibi bir paraya aldım diye hatırlıyorum.
Çok iyi görünüyor abi.
Bence Baby. Oh baby baby. Güzel mi? Günaydın. Saçlarımı Dyson'la kendim yaptım. Nasıl olmuş? Işık Müzesi'ne gideceğiz. Van Gogh Müzesi'ne gideceğiz. <clears throat> Melis burada. Vlogun son günü pazar günü. Bay bay, görüşürüz.
Ama şöyle geliyor, duruyor böyle yani.
Melis, e, beni ilk gördüğünde ne hissettin Melis?
Bilmiyorum. Dedim ki ne kadar yardımsever bir kız. Çünkü Romanya'da beni havaalanından almaya gelmiştin.
Evet.
Valizlerim falan vardı, yardım ettin falan. Yani ilk defa havaalanında tanıştık.
Evet. E, akşamı aynı yatakta uyumamız peki saçmalığı.
WhatsApp'tan sonra yani. Tanışır tanışmaz <laughs> ertesi gün <laughs> senle uyuduk.
Ay, gecesi aynı yatağa altı saat geçmeden.
Aynen, ilk defa bir insanla bu kadar hızlı tanışıp <laughs> aynı yatağı paylaştık.
Peki seni direkt partiye götürmem. Üstünü giyin partiye gel diye.
Bu gerçekten crazy bir şeydi. Delilikti yani.
Saçmalık.
Ama eğlenceli yani. Hiç pişman olmadım.
Peki ilk görüşte aşk diyebilir miyiz?
Eğlenceliydi.
İlk kez görüştük, buluştuk ve hemen yattık diyebilir miyiz buna?
<laughs> Diyebilirim.
Tamam. Güzel.